İçimdeki Sen. Denizin ortasında yalnız kalan garipsin. Kim bilir ki derdini, anlaşılmaz birisin. Düşmanların çoğalmış, dostların da kalmamış. Hakka dilbeste olmuş, görülmeyen bir hiçsin. Öz müsün, üvey misin? Çok zalim mi kardeşin? Söylesene ne yaptın? Nedendir bu çektiğin? Dün kapına koşturan dostlar bile terk etmiş. Hizmet ettim desen de anlamamış milletin. Okyanusta bir gemi, dümensiz ve yelkensiz, dalgaların içinde çaresiz ve kimsesiz. Sebeplere bakınca durumun bundan vahim. Korkma Rabbin var senin, değilsin ki sahipsiz. Düştüğün bu yol hak, sen de yanlış değilsin. Önden giden atlılar, nice kutlu rehberin. Peşinde koştuğun şey, dünya değilse eğer, boşa gitmez çileler, vaadi var Rabbinin. Bugünler de geçince bahar yine gelecek. Fani değil mi dünya? O da bir gün bitecek. Kalbinin içindeki gizlediğin ne ise, son nefesi verince seninle o gelecek.